Bir Tutam Lezzet kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte limonlu cheesecake yapacağız. Limonlu cheesecake'imizin tabanı için öncelikle 2 paket burçak bisküvimizi rondodan geçiriyoruz. Sonrasında isteğe bağlı olarak ezilmiş fındık içimizi bu toz haline getirdiğimiz bisküvimizin içerisine ilave ediyoruz. 100 gram eritmiş olduğumuz tereyağımızı ilave edip iyice homojen bir kıvam alıncaya kadar karıştırıyoruz. İyice homojen bir kıvam aldıktan sonra cheesecake tabanımızı yağlı kağıt yerleştirdiğimiz kek kalıbımızın içerisine döküyoruz. Cheesecake'imizin tabanını iyice ezilene kadar bastırıyoruz. Dümdüz bir hale getiriyoruz. Üzerine iyice bastırıp sıkıştırdığımız cheesecake'imizin tabanı hazır. Şimdi bunu üst harcını hazırlayana kadar buzdolabında bekletiyoruz. Cheesecake'imizin üst harcı için 1 su bardağı şeker, 1 paket sıvı krema, 400 gram labne peynirini ilave ediyoruz. Şeker eriyene dek harcımızı çırpıyoruz. Çırptığımız cheesecake harcımızı düşük devirde çırpmamız gerekiyor. Aksi takdirde fırına verdiğimizde cheesecake harcımızda çatlamalar meydana gelebilir. Şeker eriyene kadar çırptığımız iç harcımıza şimdi kalan malzemelerimizi ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 çay kaşığı rendelenmiş limon kabuğu, 1 paket şekerli vanilin ve 3 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Harçlarımızı ekledikten sonra mikserimizin düşük devirinde iyice karışana kadar çırpıyoruz. Kek harcımızı kalıba ilave ettikten sonra önceden ısıttığımız alt üst fanlı 160 derece fırınımıza kekimizi koyuyoruz. Fırına koyduğumuz kek harcımızın alt kısmına bir miktar da su koymayı unutmayalım.
Evet arkadaşlar, cheesecake'imizin keki pişti. Şimdi 15 dakika kadar fırında kapalı bir şekilde bekleteceğiz. 15 dakika fırında bekleyen kekimizi dışarı çıkartıp oda sıcaklığına geldikten sonra bir gece dolapta beklettim arkadaşlar. Bu şekilde görünüyor. Şimdi cheesecake'imizin limonlu sosunu yapacağız. Evet arkadaşlar, bir gece dolapta bekleyen cheesecake'imizin şimdi limonlu sosunu hazırlıyoruz. Bunun için 1,5 su bardağı suyumuzu tencereye ilave ediyoruz. Ardından 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Taze sıkılmış yarım çay bardağı limon suyumuzu da ilave ediyoruz. Renk vermesi için yarım çay kaşığı kadar zerdeçal, 1 adet limonun dış kabuğunun rendesi ve tepeleme 1 yemek kaşığı mısır nişastamızı ilave ediyoruz. Bütün malzemelerimizi ekledikten sonra ocağımızı kısık ateşte açıp iyice kıvam alıncaya dek çırpıyoruz. Kaynamaya başlayan sosumuzu kısık ateşte 1-2 dakika daha karıştırmaya devam edelim. Pişirmiş olduğumuz limon sosumuzu dolaptan çıkarttığımız kekin üzerine sıcak şekilde döküyoruz. Sosumuz oda sıcaklığına gelinceye dek dışarıda bekleyecek. Sonrasında 3-4 saat buzdolabında bekleyip servis edebilirsiniz. Ve dolapta 3 saat beklettiğimiz limonlu cheesecake'imiz servise hazır. Dilimlediğimiz cheesecake'imiz bu şekilde görünmekte. Sizler de tarifi denedikten sonra yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şimdiden afiyet olsun.